Sevgili Yaban TV izleyicileri, Cem Kaptan'ın günlüğünde yeni bir programın başlangıcındayız. Bugün akşam üzeri denize çıktık. Çeşitli yerlerde arkadaşlarımız var. Soralım bakalım. Nereden?
İzmir'den, İzmir merkezden.
İzmir. İzmir.
Bursa'da.
Bursa'dan.
İzmir.
Ankara.
Ankara.
Bursa.
Oo, Birleşmiş Milletler gibi olduk diyecektim ama tabii ki kötü bir espri oldu ama değişik üç ilden misafirimiz var. Bakalım günümüz ne gösterecek. Bayanlar ve baylar ayrı yarışacaklarmış.
Evet.
İki ayrı kova olacakmış. Ben de bayanlardan tarafaymışım. Kafam biraz karıştı ama bu bakalım.
Alttan yakaladım.
Hadi bakalım. İyi olan kazansın diyoruz. Rast gelsin. Geldi mi?
Kızlar oley.
Oo, açılış buradan oldu.
Kızlar bastırın.
Geliyor mu yoksa?
Yok hayır gelmiyor.
Geliyor. Küçük galiba ama.
Bakalım bak. Evet, bir Hanos'la açılışı yaptık.
Anasını.
Hemen onu salıyoruz ve devam ediyoruz. Hadi rast gelsin, iyi olan kazansın. Kızlar sanki yenecek gibi görünüyor.
Hadi oğlum kaçmamış ol ya.
Biri de bu taraftan dua ediyor. Kaçmamış olsun balıklar diyor. Kızlar çektiğini gördükçe dua ediyor şimdi.
Hadi gelsin.
Göründü mü?
Evet.
Ne geldi?
Oo.
Oley!
Oo.
Woohoo!
Hemen salıyoruz onu. Hemen salıyoruz bu ahtapotu. Getir bakalım bu tarafa doğru.
Ahtapot yakalamış.
Aycan.
Salalım hemen. Çok küçük yavru bir ahtapot bu.
Ay.
Bakayım. Diyorum çok sağlam çekti de.
Evet de şu kadar.
Ha.
Ay kıyamam.
Evet ama yardım edeceğiz. Ben bunu hem çekeyim hem şey yapamam ki.
Ne yapayım şunu?
Ay.
Tamam, gitti, kurtuldu. Evet. <laughs>
Aa, bu ne? Mürekkebi mi?
Mürekkebi.
Hı?
Savunma mekanizması.
Ama
Nasıl galiba?
Kızlar Birliği.
Kıpırdıyor gibi ama bir dakika.
mercan var mı ya?
Var, çupradır belki.
Var, birazdan göreceksin Mercan.
Mercan ya da çupra olabilir mi?
Aha.
Çupra olabilir bu gofret.
Yaşasın!
Evet.
<laughs>
Evet.
Kızların gücü adına.
Evet.
İlkay, bu sana gelsin.
Oley!
<laughs>
Ne oldu ya?
Ama Aycan'da da güzel bir şey vardı gibi geldi.
Balık tut.
Babam da öyle geldi kapıdan ama.
Yerlere bak.
Var var. Karagöz ya da mercan.
Var değil mi? Karagöz mü?
Evet, burada da bir şey var.
Öyle hissediyorum.
Oynattırıyor, gezdiriyor. Gezdiriyor.
Oley!
Aa.
5 çekti.
Oo, erkeklerden bir vuruş daha geldi.
Yok bir
Ama bizden bir karşılık
Evet.
tanesi.
daha geldi.
Evet, buradan hemen geldi.
Kaptan ben bunu
Woo!
Tamam, ben yardım edeyim şimdi.
çıkaramadım ya.
Kafanızdan tutuyorsunuz, şuradan çekiyoruz, oluyor. Siz tuttunuz, geri, geri çekeceksiniz.
Ya yemlerin dibine utanmıyor musun?
Kızlar beraber çalışmaya başladı.
Evet, birlik.
İkili senkronize çalışıyorlar.
Oley. Birlik düzen içerisinde.
Evet.
Oo, buradan geldi bir tane gopez.
Geliyor, geliyor, geliyor.
İşte içeri doğru.
Geldi, geldi,
Bakayım
Teknenin içine doğru.
geldi.
bakayım bakayım. İçeride dursun, ben hemen fotoğraf çekeceğiz. Kızlar erkekler yarış var.
Çek çek çek.
Hadi.
Ağırladı.
Yavaş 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 böyle içine sindire sindire çekeceksin. Balık bazen durduracak seni, sen ona yol vereceksin. Böyle bekleyeceksin, devam edeceksin sonra. Aferin vallahi ya.
Ya gitti galiba.
Çek çek çek.
Ha yok,
Gelir
Mas çek.
gitmedi.
gelir. O çektiğinde bekleyeceksin.
Bekle.
Yavaş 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 yavaş. Sen dinleme erkekleri. Erkekler balığı kaçırasın diye yapıyor.
Hızlı çek, bir anda çek.
Baksana şunun güzelliğine bak.
Bir anda asıl.
Yavaş yavaş yavaş. Vallahi yavaş.
Teknenin içine al, teknenin içine al.
Vallahi yavaş. Bak şöyle al. Şöyle tut.
Oo, çupra geldi.
<laughs>
Çupra mı?
Şöyle şöyle. <laughs> Tut şöyle tut.
Oo.
Buradan bak. Kurşunları tut.
Bayağı çupra.
Bir dakika, bir dakika, orada şike var. Orada.
Balık burada.
Çipurayı kızlar tuttu.
Hayır, o şeyin oltası.
Hayır.
Hayır.
Evet, arkada senin oltanı gördüm.
Kızların oltası.
Gördüm.
Altın kızlar.
Hanımlar öne geçiyor gibi.
Hadi inşallah. Oo.
Yavaş yavaş. Çok acele etmek yok. Çekiyorsa da bekleyeceğiz.
Tamam.
Yo.
Aman yavaş. Parlıyor balık balık balık. Kalamar değil balık.
Balık.
Balık. Çupra.
Çupra.
Hadi mercanmış mercan.
Mercan.
Mercan. Hadi bakalım mercan. Ho! Güzel mercan. Güzel mercan. Hadi.
Güzel mercan.
Bunu böyle tutuyorsunuz. Ben bir sizle beraber onun bir fotoğrafını alacağım şimdi. Gayet güzel oldu.
Süper ya, süper.
Ellerinize sağlık.
Ay canım benim ya.
Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Bunu
<laughs> Evet. Buradan bir atak daha var. Kıpkırmızı oldu suratı <laughs> kamışla döndürürken. Hadi bakalım.
Ya kamış biraz eski de ondan, yoksa çok ağır bir şey değil.
Ondan çok hızlı çekme o zaman da. Oo, bu yeni model kamış.
İnşallah çıkmaz.
Bu ucu da çok orijinal bir uç var.
Vallahi çok zor dönüyor ya.
Oo, güzel karagöz ama.
Karagöz.
Yani 20 santim civarı var gibi.
Ah.
Bakalım.
Gayet
Bunu eşine
Bakalım.
güzel.
mi alıyor yoksa?
Göre. <laughs>
İşte bu.
Bunu yoksa eşine mi hediye edecek?
Güzel geliyor. Hem de mercan geliyor. Hem de mercan geliyor. Hadi bakalım, kızlar öne geçti. Kızlar öne geçti.
Kızlar.
Vallahi geliyor.
Vallahi büyük balığa benziyor.
Vallahi geliyor.
<laughs> Nasıl çakıyor bak bak.
Takımımızın adı
Oy maşallah.
Evet, evet şuradan şöyle tutuverin.
Mercan Takımı.
Ben hem fotoğraflayacağım şimdi onu.
Ben de değiştirelim falan diyorum oltayı ya.
Hem şey yapacağım.
Bu mercan takım arkadaşlarıma gelsin.
Ne yem vardı?
<laughs>
Ne yem vardı? Tutarken bir özel bir dur fotoğraf alacağım, fotoğraf.
Siliniz.
Özel bir şey yaptı mı? Tık tık mı vurdu? Ne yaptı yaptı?
Çok büyük bir yem taktım.
Sert mi asıldı? Sert mi asıldı?
Evet.
İlkay.
Tamam hadi bakalım bir dakika. Evet, bu beylerin kovası. Bu da bayanların kovası.
Abi.
Hilal Hanım nasıl gidiyor?
harika gidiyor. Biz Mercan Bayanlar olarak grubumuzun adını bu şekilde koyduk. Çünkü erkekler bizimle yarışmama kararı aldılar.
Öyle mi? Biraz zayıf mı kaldı?
Biraz zayıf kaldılar.
Kaptan yaktın bizi.
Kaptan, yardımcı olmanız gerekecek sanırım.
Vallahi kovalar şimdilik böyle görünüyor. Arkadaşlar.
Cem Kaptan yaktın bizi.
Ama ben balık olan yere götürdüm. Başka bir şey yapamıyorum.
Kızlar şanslı ya, acemi şansı.
Acemi şansı ha.
Bu da mı
Yani evet bakın.
Emine Hanım.
şans? Bu da mı şans diyorum artık. Mercanlar, çipuralar ardı ardına.
Gelsin çupralar.
Siz ne diyorsunuz?
Ben biraz sessizim ama ilk baştaki şeyimi henüz performansımı koruyamıyorum ama takım olarak çok iyiyiz.
Gelsin mercan.
Evet, takım
Evet.
Her zaman.
olarak iyisiniz. Hadi bakalım. Beyler atak bekliyoruz. Beyler ayıp oluyor.
Çek.
Evet, geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor. Evet, evet.
İlkay.
Ya karagöz mü desek mercan mı desek takımımıza ya?
Aycan Bey ben bu işi bırakıyorum dedi.
Mercan kızlar.
Aa.
Al bakalım. <laughs> Abi.
Ortaya geç.
Şimdi aşağı inelim, ben ona bir fotoğraf alacağım şimdi.
Oh yeah.
Bir fotoğraf alacağım. Tamam. Hadi hadi, erkekler hata geçti. Hadi hadi. Evet, kulağından çekti kopezi. Vallahi çekti, yakaladı. Niye gelmiyor diyorsunuz diye kulağından çekti bu sefer kopezi.
Ne yakaladın İlkay?
Kopez, kopez.
Ya Kopez artık.
Bunlara bak. Bizimki nerede?
Yani Kopez çok artık bizim için çok normal.
Çok önemli değil yani.
Yani şu an bizim hedefimiz ikinci kalamar yani.
Şu ya burada burada.
Aynı kulvarda yarışmıyoruz.
Kalamarlar, mercanlar bizim için çok normal oldu o türler artık.
Aynı kulvarda yarışmıyoruz beyler.
Evet. Bu hızla giderse siz Ankara'da da yakalarsınız kalamarı.
Artık öyle düşünüyorum.
Tamam.
Bir Eymir Gölü'ne doğru uzanacağım artık.
<laughs> Eymir Gölü'nde kalamar. Tatlısı kalamarlarını yakalayacağız. Yavaş yavaş çekelim. Şimdi kalamar geldi. Şimdi
İnşallah gelmez.
İlkay Bey kalamar kaçırdı. Aman yavaş yavaş, daha yavaş, daha yavaş çekin.
Ya
Ne olursa olsun yani daha yavaş. Heh.
Aycan şurada bıraktı ya.
Ben de heyecanlandım şimdi.
Evet.
Daha yavaş.
Lan kendim ayarladım.
Bu güzellik mercan kızlara gelsin.
Hay kurtulmasın. Daha yavaş. Daha yavaş.
Aa, tüh.
Kupezmiş, hadi olsun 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 olsun.
Tüh.
abi olta benim, soka senin, arkadaş
Kupez olsun. Kupez olsun, kızlar olsun. <laughs>
Tüh.
böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Yoksa bir kalamar daha mı geldi demiştim ama.
İlkay bu devirde dedim sana iyilik yapmayacaksın dedim.
Sanırım açık ara öndesiniz.
Açık ara.
Öyle görünüyor,
Açık ara
Ay
öyle görünüyor. Evet,
öndeyiz.
kurban olurum.
Hiç
evet.
Gel bakalım, gel gel gel.
tartışmaya gerek yok.
Bir daha siz yarışma yapmayın, böyle tek taraflı yarışma olmuyor gibi geldi bana. Siz de hala dolaşıklarla uğraşıyorsunuz değil mi? <laughs> Evet, bunu erkeklerin
Bunu erkekler takımına diyoruz.
Erkekler için, erkekler takımı için çekiyoruz bunu.
tamam. Erkeklerin kovasına atıyoruz bunu.
O kadar da değil.
<laughs> O kadar değil.
<laughs> Yani onlar için ama kovalarını atmıyoruz. <laughs> Evet geldi. Gelsin artık.
Evet, parladı.
Parladı.
Ancak parladı. Nasıl bu duygu? Bunu erkeklere nasıl anlatacağız biz şimdi?
Yani bir türlü anlatamayız çünkü bir türlü tutamadılar.
Ha.
Kaptan bize tutuyoruz da.
İşte buradalar. Woo!
Evet. Evet.
Sevgili Yaban TV izleyicileri, Cem Kaptan'ın günlüğünde güzel bir maceranın sonuna geldik. Bugün light bir havada, gayet düzgün bir havada denize çıktık. Bu havada her zaman balık olmayabiliyor. Balık genelde hareketli hırçın denizi seviyor. Ama biz ikinci, üçüncü aramamızdan sonra yerimizi bulduk ve idare etti bizi.
Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Önce sizden başlayalım. Sizi tanıyalım önce.
Tamam. Şefiye ismim. İkinci kez katılıyorum aslında. İkinci kez Cem Kaptan'la birlikte çıkıyoruz. Aycan'ın eşiyim. Bursa'dan geliyoruz biz.
Evet.
Başka?
Nasıl gitti?
Bugünü mü anlatayım?
Bugün nasıldı?
Bugün çok keyifliydi aslında. Biz kızlar takımı olarak erkeklerle bir iddiaya girdik ve sonrasında tuttuğumuz balıklar nedeniyle mercan, karagöz ve bir de hani Hilal'in tuttuğu kalamar <laughs> sayesinde adımızı Mercan Kızlar olarak koyduk. Çok keyifli bir gündü. Yarın da benim bu arada 30. yaş günüm.
Oo, çok güzel.
Bugün gerçekten benim için böyle doğum günü gibi oldu.
<laughs> Mutlu yıllar.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Evet.
Hilal Hanım.
Hilal ben, İlkay'ın ablasıyım. Bugün biz Mercan Kızlar olarak çok güzel bir iş başardığımızı düşünüyorum. Ama hemen hemen tuttuğumuz bütün balıkları erkeklere hediye ettik diye düşünüyorum kaptanım.
Teşekkür yok.
Öyle değil mi?
En sonunda belli olacak, onlardan öğreneceğiz. Emine Hanım ne diyorsunuz?
Ben de Emine, İlkay'ın eşiyim.
Herkes benim sayemde burada.
<laughs> Mercan Kızlar'ın bir üyesi olmaktan gurur duyuyorum. Hem sayı olarak öndeydik hem de kalamar yakalayarak gerçekten üstün bir başarı elde ettik. Erkekler adına üzgünüm ama kızlarla gurur duyuyorum.
Evet.
Ben İlkay. Daha önce de birkaç kez bu programda yer aldım. Aycan'la birlikte.
İlk sefer değil bizim tabii.
Biz alışkınız. Yani misafirperverliğimizi göstermek istedik. Bu organizasyonda hani centilmenliğimizi göstermek istedik. Bayanlara gerek yani tuttuğumuz balığı gerek onların oltasına taktık. Gerek yani elimizden geleni yaptık ve
Bak şimdi bak.
Onların eğlenmesi için elimizden geleni yaptık. Biz de birkaç balık tuttuk. Güzel, keyifli bir gündü her zaman gibi. Cem Kaptan, <laughs> evet, Cem Kaptan'ın misafirperverliğiyle her seferinde çok güzel ağırlıyor bizi.
Görüntülerimiz var zaten.
Teşekkür ederiz ona da buradan. Güzel bir gündü. Söyleyecek bir şey yok.
Aycan'cığım.
Aycan ben de. Bursa'dan geldik. Benim de 3. ya da 4. gelişim. Herkes kendini İlkay'la ilişkilendirdi. Ben de İlkay'ın bacanağıyım. Bu sefer kızları getirerek hata yaptık. Kızlar çok şanslıydı. Biz yine kalamar tutamadık. Yine kalamar tutmaya geldik. Yine kalamar tutamadık. Kısmet değilmiş. Buradan Ali abiye selamlar.
Ali Kömbe'ye.
Ali Kömbe
Ali Kömbe'ye buradan selamlar.
Doğrudur, doğru.
Güzel, eğlenceli bir gündü.
Güzel, keyifli bir gündü. Günümüzün iki takımı vardı. Erkekler ve bayanlar takımı. Haliyle bayanlar takımı açık ara kazandı.
Bayanlar.
Mercan Kızlar takımı. Mercan Kızlar, oley!
Evet. Ekip lideri olarak sizdiniz. Size şöyle bir hediyemiz olacak. Hem kalamarı da yakaladınız zaten.
Cem Kaptan, çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Bugün için kalamar gördük.
Sayenizde kalamar gördük. Kalamar yedik.
Bu güzel hediyeyi Mercan Kızlar olarak hep birlikte şu şekilde.
Ama
Ama yine tabii
diğer üyelerimize de şöyle bir bandanamız olacak hediyemiz.
Oh, ay, teşekkür ederim.
Takım yarışmasıydı sonuçta.
Biz bir daha gelmeyeceğiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de hemen kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mercan Kızlar Birliği olarak.
Benim için keyifli bir gündü. Program açısından da değişik oldu.
Kamerayı görünce bozuldu kızlar.
Güzeldi. <laughs> Kayboldular ha. Evet. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Hep Yaban TV'de kalın diyoruz.
Hoşça kalın, iyi seyirler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sayenizde. Bugün İzmir'den iki aile misafirimiz. Gezek ailesi ve Ongun ailesi. Mustafa Gezek'i zaten biliyorsunuz. Kemal Bey'i de yeni aşılama yapıyoruz <laughs> Kemal Bey aile boyu.
Merhaba. Selamünaleyküm Hacı abi.
Ama fena balık tutmuyorlar gibi geldi bana. Sanki tecrübelilermiş gibi. Ama
Yalan mı söylüyorlar acaba?
Acemi şans.
aileler yarışıyor programı gibi oldu. En sonunda da kapanışta da hangi aile daha iyi olduğunu göreceğiz. Bilmiyoruz tabii şimdilik. Ama her zamanki gibi sonuçta bir aileye ödülümüz olacak.
İyi olan kazansın.
Mustafa Bey yeterince ödül aldı bizden. Bu sefer almasa da olur diyeceğiz. Misafirleri var diyeceğiz ama bilmiyoruz tabii ne çıkacak. Ne çıkarsa bahtımıza.
Vallahi almadım.
<laughs>
Gerçi ben bilmem, beyim bilir ama olsun.
Esin Hanım şimdiye kadar hiç ödül almadı çünkü Esin Hanım'ın ikinci denize açılışı daha zaten şimdiye kadar. Bir ilkini
O kadar tuttum ki şimdi balık kalmamış.
Mor'dan denizde buluşma şenliklerinde balık avı yarışmasına katılarak şey yaptılar. Çok güzel de balık tutmuşlardı ama ilk dörde giremediler. Herhalde o ikinci yere erken gitseydiniz büyük bir ihtimal ilk dörde de girebilirdiniz. Bu yanımızdaki tekne girdi. Üçüncü yok, ikinci oldu şu yanımızdaki tekneler. Ama bakalım bugün ne olacak. Tekneler yarışmıyor. Bizim kendi teknemizin içinde yarışıyoruz. Kısmet diyelim. Hadi rast gelsin bakalım.
Rastgele.
İyi olan kazansın.
Evet.
Onun tekrar geri gideceğini unutma. Yani ona göre topla.
Falan değildir inşallah.
Yani kucağına mı toplayacaksın? Yani sağına topla bence. Kucağına topla.
Aman Cem abi, Cem abi, Cem abi.
Ya.
<laughs>
Ay harika.
Oo, güzel güzel güzel.
Ne o? Süper. Bu şey, ahtapot değil bu şey.
Güzel. Hadi bakalım. Esin Hanım ne çıkıyor?
Ya hayır, ben çıkarmıyorum.
Görüyor görüyor.
Kimse görmesin.
Esin Hanım göstermiyor tuttuğunu.
Hayır, hayır, geri atacağız hemen.
Aa, fotoğraf alacaktık onunla bir tane, güzel olacaktı.
Şey, neydi bu?
Dur olsun.
Güzel oldu güzel.
Kalamar değil mi?
Evet.
Evet.
Yapma.
Balık gel gel göster gördük mü?
Geldi.
Bakayım kaldır.
Kaldır bakalım balığı görelim bakalım.
Ya yürü be Efe.
Bakayım Efe'yi kaldır. Ay süpersin.
Şey kamera. Evet. Değişik olsun. Bak hep aynı balıklardan olmasın.
Farklı geldi baksana.
Hayda bu şaka gibi ya. Bu şaka gibi. Bir karış var mı? Göster bakayım. Karıştırsana Allah aşkına.
Mustafa senin karış da 30 santim, 35 santim falan ha.
Bu nasıl? <laughs> Çocuklar karıştırsın bari.
25
<laughs> Büyük göründü ama büyük yani bu.
Evet.
Vallahi iki tane birdenmiş. Biz de inanmadık balık olduğuna ki. Vallahi Esin Hanım görüyor musunuz?
Görmüyorum, hiç bakmıyorum o tarafa.
<laughs> Aileler yarışıyor ama bak vallahi.
Aileler yarışamıyor.
Yarışamıyor.
Ben besliyorum, o Hülya tutuyor.
Yok ama sizin kova daha kalabalık.
Acemi şansı diyelim.
Bak onlara kova. Gerçi Efe doldurdu kovayı ama.
Pardon, o kova bizim onlar.
Ay bizim kovayı orada. Bizimki şu kalamarlı olan kova.
Evet. <laughs> Sizin gibi.
Karışmasın.
Abi ben tuttuklarımı da
Karışmasın aman ha.
Ay yani.
ona atıyorum, ondan öyle.
Hülya ölmüş o senin balık ya.
Hadi vallahi ölmüş gerçekten.
Hatta sizin ailede bir tane de eksik çalışmayan var.
Evet. Bir tane olsaydı.
Çalışmayan var.
Evet, evet, evet.
Çok fotoğraflık değilmiş ama.
Olsun.
Bakayım.
Olsun yine.
Gopezmiş, Gopez.
Yine boş boş çıkmadı.
Aa güzel güzel.
Gopez, Gopez.
Kulağından olduğu için ondan şey yapmış.
Gopez, gopez.
5,5 santimlik bir Gopez.
5,5 mu? Senin santim var ya, hiç santim
Şey yani.
Kemal Bey'in yakaladıkları biraz daha büyüktü galiba da ondan.
kavramın yok senin.
Ha, hadi bakalım. Geliyor. Pembe pembe geliyor.
Uuu, mercan geliyor.
Gopez, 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 Gopez.
Gopez mi? Aa güzel gopez.
Gopez.
Ay bu da 6,5 santimmiş. <laughs> 5 değil.
Gopez mi acaba?
Ben görüyorum senin balığı.
Ha.
Evet, nereden çıkıyorsa hemen oraları çek.
Ha.
Hemen bak şey yapar yapmaz abi.
Oo güzel.
Oo güzelmiş.
Aa tamam evet.
Aa.
Çekebilir misin? Bunu çekebilir misin hadi.
Güzel güzel. Bende de vardı bir tane kaçmazsa.
Hep ucuna değişik şeyler bağlıyor.
Bir şeyler yapıyor
Gördüm ben.
Nasıl yani?
evet.
Orada yalancı balık gibi bir şey var senin ucunda.
Yok zaten öyle çok şey değil ya.
Kalamar yakalamak için yaptı ama bu sefer ne geldi bilmiyorum.
Yazık bana, yazık bana çok yazık. Hani.
Ya o olacak o kadar da ya beni zaten çekiyordu da bak. <laughs> Bakalım ben şimdi Mustafa'nınkine mi?
Değil ama ya. Ters yakalamış.
Ters mi yakalanmış? Güzel ama balıklar gene de seçmece balıklarımız. Saldın değil mi? Aferin, iyi yaptın. Efe nasıl yapıyor ya Allah aşkına? Biri ters biri düz, nasıl bunlar ya? Nasıl tutuyorsun sen bunları ya?
Aferin oğlum sana ya.
Küçük oldu ama.
Ters düz bak, bir tanesi kuyruğundan yakalamış zaten.
Bir tanesini kuyruğundan yakalamışım, doğru söylüyorsun.
Göster bakalım kuyruğundan tuttuğunu. <laughs> Ya o hayret bir şey bunlar. O Gopez.
Tamam.
Alttaki izmarit. Onun altındaki de erkek mercan. Üç tane farklı balık yakalamış. Kaldırır mısın o üç balığı da birden görelim biz. Şeyle bak. Bir tane de kurşundan tut bak. O alttaki şey. Erkek mercan. Üstteki izmarit, ön üstteki de Gopez. Bir seferde üç farklı balık tutmuşsun, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne nerede?
Benim seninki nerede?
Evet, 42-43 metrelerdeyiz. Hatta 44 de olabilir burası. Onun için biraz uzun sürüyor.
Evet, çek çek bitmiyor.
Ama burada güzel balık alma ihtimali biz yüksek.
Çek bakalım Elif.
Tabii Gopez ve İzmarit de geliyor ama olsun.
Var ya. Yok yok.
Ne çıkarsa bahtımıza.
Elif boş mu çektin ya?
Ya. Hep senin yüzünden oluyor bunlar baba.
Olur bazen ya, olur bazen. Olur geliyordu.
Dur dikkat et.
Ha, alttakini atmıyoruz.
Esin Hanım hani boştu?
İşte ucuz balık ya. Bunları boş sayıyoruz.
O görünce çıkmaz. <laughs> Ama onların tadı çok güzel oluyor. Tam yenecek bu arada. Biri Gopez, biri İzmarit. Efe'nin çekiş stili. Aha, Efe gene üçledi. Bakalım. İki erkek mercan, bir tane isporozluk salacağız. Erkek mercanlar yenecek boyda zaten.
Tamam.
İdare edeceğiz.
Bu takımlarda 3 iğne var, 4 yok.
Ben üçlü kullanıyorum genelde. İğneler balığın durumuna göre bugün 3 numara kullanıyorum. Neden? Mercan var diye 3 numara kullanıyorum. Ana bedeni 0.60 yaptım benimki. Vuruşları çok güzel hissediyorum. Köstekleri de iğneleri de 0.35 misinaya bağladım. Onlar en ideali oluyor.
Elif yakalamışsın şu an.
Çünkü sarmıyor, gam da yapmıyor.
Efe getir oğlum buraya.
Yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Bak ama ters yakalamışsın şimdi.
Ya baba dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Ay Elif
Tutmuş tutmuş.
Ay
sırtından yakalamış.
Tutmuşsun, dur. Bırakma bırakma.
sırtından yakalan.
Sırtından mı vurdun sen balığı Elif?
Ben kuyruğundan falan yakaladım, benim çok oldu.
Oo.
İlginç yakalamışsın yani.
Olur ama.
Ya.
Olur, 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 olur.
Yakaladım ben bayağı ya.
Sen kendine bir kova götürsene Efe al.
Yakaladın annem, sen kendi yiyeceğin balığı
Olur.
Efe.
yakaladın yani.
He?
Evet.
Al bunu götür sen kendine. Uğraşma orada.
Doğru söylüyor.
Elime bak.
Ben çıkarayım istiyorsan.
Evet.
Ha, çıkar mı?
<laughs> İki tane. <laughs> Siz ikişer ikişer kapışıyorsunuz gibi geliyor bana. İkişer ikişer.
Sen Esin'cim tutsunlar
Ay ucuz balık. Hayatta bakmam ucuz balık.
Bu kadar açıkta kürek keyfi hayırdır, ne oldu? Balıkları tutarken iyiydi demin bize gösterirken gösterirken. <laughs> İyi, hadi bir ip ayarlayın da bağlayayım ben arkaya hadi. Sevgili Yaban TV izleyicileri, Cem Kaptan'ın günlüğünde bir programın daha sonuna geldik. Bugün İzmir'den İki aile misafirimizdi. Üçer kişilerdi. Aileler yarışıyor gibi bir program yaptık aslında. Tabii öyle değildi ama başta öyle geçtik.
Evet, iddialı başladık.
Evet, sizden dinleyelim bakalım nasıl gitti?
Çok teşekkür ediyoruz.
Biraz daha yüksek sesli olursa daha iyi olacak.
Tamam, yüksek sesle konuşalım. Balık tutmak bizim için çok yabancı duygular. Hani hep merak ettiğimiz fakat bugüne kadar hiç deneyimlemediğimiz bir şeydi.
Konya'dan geldik biz ondan.
<laughs> Ama hayır yani hani Mustafa ve Esin bizim çok yakın arkadaşlarımız. Mustafa'nın balık merakını biliriz ama uzaktan biliriz. Çok da planlı da değildi aslında. Dünkü bayram görüşmemizde hadi siz de gelin diyerek geldik biz bugün Mordoğan'a ama
Susmaz, susmaz mikrofonu aldım.
Evet. İyi ki de gelmişiz. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir gündü.
İyi balığı siz mi çektiniz, Esin Hanım mı çekti?
Ben çektim.
Tabii ki ben çektim.
Ülker ucuz, ucuz balıkları arkadaşın çekti. Kaliteli olanları ben çektim.
O pembe balık nasıl bir balıktı o pembe tuttuğunuz balık?
Ama ben de çektim pembe balığı.
Pembe, o pembe anlatılmaz, yaşanır.
3,5 santimlik olan.
Hayır.
Ama hakkını
<laughs>
O kurşun, o kurşun.
yemeyeyim arkadaşım şöyle bir tane.
Hakkını yemeyelim harbiden. Abi 42 numara ayakkabı kadar olanını çektin yani.
Teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir gündü.
Harbiden öyle bir şey.
Efe'ye bir soralım.
Yani.
Efe nasıl gitti?
Günün kahramanı oğlumdu ama.
Efe dönmek istemedi ki. Efe balık zararlısı zaten.
Evet.
Üçer üçer tutmaya başladı. Nasıl tuttun o üçer üçer?
4, 4, 4 tuttu. 4 tuttu. Bir 4.
Bir tane dördü var.
Üç iğneden dörtten. Ha bir iğneyi değiştirdi.
Evet, dörtlü vardı.
Acemi şansı diyelim yani. Ben ilk kez tekneyle açılıyordum.
Yok ben öğrendim.
Açıldım.
Sonradan bana anlattı. 40 metreden çekmek zor oluyor dedi. Bir tanesi takılıyor dedi. Bekliyorum öbürküler de takılsın diye dedi. Ya, doğruyu söyle.
Tabii canım. Yani biraz şanslı oldu. Yani çok bilerek isteyerek yapılmış hareketler değildi ama çok keyifli bir gündü yani. Çok teşekkürler.
Elif sen ne diyorsun?
Çok güzel bir gündü. Ben pek balık yakalayamadım ama.
Olsun kaçırdın. Çok güzel bir tane kaçırdın.
Varlık. Varlığın yeterli.
<laughs> Güzeldi.
Tabii.
En büyük balık onu kaçırdı da çünkü kaçan balık hep büyük olur zaten.
Tamam. Hep büyük olur, evet.
Kemal Bey.
Şimdi benim için bugün güzel oluşu hep birlikte olmak. Yani balık tutmanın ötesinde hep birlikte arkadaşlarla, dostlarla birlikte olmak. Bu tartışılmaz bir güzellik ama bunun yanında ben yani bir madalya verilecekse madalyayı ikiye bölüp yarısını oğluma yarısını da Esin'e veriyorum. Tuttuğu 42 numara ayakkabıdan daha büyük kırmızı balıktan dolayı.
Doğrudur, doğrudur.
Ve oğluma da dörtlü dörtlü yakaladığından dolayı. Çok güzel bir gündü. Size de çok teşekkür ediyorum ev sahipliğinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sizler olmasanız bu işin keyfi olmuyor.
Eyvallah.
Sizler tamamlıyorsunuz zaten. Mustafa'cığım.
Merhaba arkadaşlara katılıyorum.
<laughs> Evet. Şimdi adetimiz üzere her bölümün sonunda en iyi balıkçıya biz hediye verdik. Bu sefer iki aileye iki ayrı hediye veriyorum.
İki tane ben. Evet.
Mordoğan'ın güzel ürünlerinden bakın. Yerli şeylerden bu şimdi.
Oo.
Çok güzel.
Burada neler var bakın. Bu küçük bahçenin, Karaburun'un küçük bahçe ilk olan mandalindir bu. Çok tatlıdır bilirsiniz.
Küçük bahçe.
Bu çekirdeksiz narımızdır.
İnar.
Evet.
İnar.
Bu da Mordoğan'ın
<laughs>
O çok moda yapacağım.
limonudur.
Limon.
Vallahi bunlar size bunları şey
Oo, çok teşekkürler.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
yaptık vallahi.
Çok kıymetli.
Olur mu? Ben teşekkür
Çok kıymetli bunlar.
Çok teşekkür ederiz.
ederim. Yerli malı, Türk'ün malı, herkes onu kullanmalı diyeyim.
Evet.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Yaban TV'de kalın.